Sol menüde KİDR raporlarım kısmında biriminiz için rapor hazırlayabilir, var olan raporları düzenleyebilir, onaylayabilir veya silebilirsiniz. Benzer şekilde mevcut raporları görüntüleyerek kopyalayıp bir Word belgesine yapıştırabilir ve ilgili birimlere resmi yazıyla iletebilirsiniz. Yeni bir rapor oluşturmak için öncelikle hangi birime ait rapor oluşturmak istiyorsanız o birimi seçiniz. Ardından rapor adı kısmına bir isim girerek rapor şablonu oluştur butonuna tıklayın. Eklemiş olduğunuz rapor tarih kısmında butona tıkladığınız tarih ile birlikte gözükecektir. Hemen aşağıda birim, raporun adı ve kim tarafından eklendiği bilgisi de yine bu ekranda gözükmektedir. Raporu tamamlayıp onayla butonuna bastığınız zaman onay tarihi de yine bu ekranda gözükecektir. Yukarıdaki raporlarda da gözüktüğü gibi düzenleme, silme ve onaylama butonları gizlenerek sadece görüntüle, H T M L ve indir butonları aktif hale gelecektir. Raporu görüntüle butonuna tıkladığınız zaman raporun nasıl yazıldığını görebilirsiniz. Raporlarda hatalı ya da boş bırakılan kısımlar olduğu zaman bu alanda kırmızı ile belirtilen çeşitli uyarılara denk geleceksiniz. Rapor listesine geri dönüyorum. Benzer şekilde Word düğmesine bastığınız zaman da sayfayı tamamen metin olarak kopyalayabilmeniz için sade bir tasarım şeklinde ekrana açılacaktır. Bu tasarımda ilgili metinler, yazmış olduğunuz açıklamalar ve kanıtların linklerinin bulunduğu bir sayfa şeklinde gelecektir. Bu sayfaya klavyenizden C T R L A tuşuna basarak bütün metinleri seçip kopyalayıp yeni bir Word belgesine yapıştırabilirsiniz. İlgili birimlere raporunuzu iletebilirsiniz.